Var. Gördün mü?
Oh.
Gördün mü? Üfle bakalım. Aa, hepsini aynı anda mı üfleyeceksin? Hepsini aynı anda mı toplayacaksın? Hepsini topla. Bir tane daha topla. Evet. Başka burada da var.
Oo.
Evet, orada da var.
İnanamıyorum, ben de istiyorum.
Evet, burada da var. Oo. Oo, çok var. Oo, bir sürü topladık. Hepsini aynı anda üfleyecek Kuzey. Orada da var. Orada da var. Hepsini topluyor.
Sakin olun.
Ana bak.
Ver bunları bana tek tek üfle hadi.
Hadi hepsini birden üfleyecek aynı anda.
Neden?
Aynı anda, aynı anda.
Tut o zaman. Tut bunları da. Dur buradan dibinden tut.
Tamam. Ötekileri de. Ötekileri de, ötekileri de. Çabuk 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 ötekileri de üfle.
Yerdekileri de alırsın sonra anne.
O çiçeklerin adı ne?
Üstüne
Kara indiba onlar.
Elinde bak.
Uçuyorlar değil mi hep?
Ay her yerime uçtular ya. Heh.
<laughs> Nerede oldu?
Daha var mı başka? Hı.
Çok sevimli.
Onu da üfle hadi.
Üflemeyecek onu, ben üfleyeceğim.
Hadi bak.
Başka var mı?
Baba.
Var. Nerede var?
Bak yere düştü, al onları bak.
Bak bak orada var. Bak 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 burada var burada.
Gel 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 gel.
Burada burada gel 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 gel. Al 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 çabuk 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 çabuk.
Bak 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 bak. Yere bak, yere bak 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 bak.
Çabuk yerde yerde yerde. Al al. Al çabuk. Onu da al.
<laughs>
Üfle. Başka var mı? Başka nerede var? Başka nerede var kara indiba? Görüyor musun? Bak orada var bir tane, gördüm.
Kuzey bak, araba tamir ediyor amcalar.
Orada var, orada var. Yürü yürü.
Önünde var.
Tam önünde.
Önüne bak.
Bak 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 bak. Göremedin mi?
Ayağının yanına bak. E ben niye göremiyorum?
He? Demin buradaydı, yok mu oldu o? Yok oldu galiba. Galiba yok oldu.
Nerede be?
Az önce buradaydı. Nereye yok oldu? Üstüne mi bastın acaba? Aa. Nerede? Kara indiba nerede?
Kuzey bak, karşıda araba tamir ediyorlar. Arkanda. Boş ver.